Taç atışını kullandı. Hüseyin Osman paslaşması. Hüseyin tekrar Osman'a. Osman tekrar Hüseyin'e. Orta ceza sahasına. Şut. İyi bir şut gelmedi. Yükseklik kazanan top ve gol! Ve gol! Ve gol! Çok ilginç bir gol! Çok ilginç bir gol! Alima Yeni Malatyaspor öne geçiyor. 86. dakika. Alima Yeni Malatyaspor 1-0 önde. Haftaya lider giren Kardemir Karabükspor önünde. Futbol sahalarında ender görülebilecek bir pozisyon. Kaleci Adriano çok üzgün. Arkadaşlar onu teselli ediyor. Bir kez daha izleyeceğiz golü hep birlikte. İşte burada orta Ramazan'dan geldi. Hüseyin dokundu. Top yükseklik kazandı. Ve böyle ağlara gitti. Orta Ramazan. Ceza sahası. Hüseyin'in vuruşu. Hüseyin bacağını tutarken top filelere gidiyor.